Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videoda örgü kenarlarını süslemede kullanacağımız bir model göstereceğim sizlere. İstediğimiz yerden şöyle başlayabiliriz. Şu ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Şöyle biraz yakınlaştıralım. 8 tane zincir çektim. Başını doladım. 1, 2, 3 tane bırakıp dördüncüye bakın şuraya batıyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir kere doluyorum. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle geçiş sık iğne yapıyorum. Şöyle küçük bir yaprak yaptık. Şimdi tekrar 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıp şöyle sabitliyorum. İkinci yaprağımızı yaptık. 2 zincir, başını dola, aynı yere bat, trabzan yap. Başını dola, aynı yere bat, trabzan yap. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum ve sabitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bakın. Şimdi bu bir zincirden sonra 2 zincir daha çektim. Toplamda 3 tane zincirim oldu. Bakın. Şuraya batıyorum ve sabitliyorum. Şimdi burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Başını doladım. Tekrar buradan sayıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir bırakıp dördüncü zincire batıyorum ve trabzan yapıyorum. Başını doladım. Aynı yere battım. İkili trabzan yaptım. 2 zincir, aynı yere batıp sabitledim.
2 zincir, başını doladım. Aynı yere batıyorum. Trabzan yapıyorum. Başını doladım. Aynı yere battım. Trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yere bat. 2 zincir, başına dola, aynı yere bat, trabzan. 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 3 tane de zincir çekiyorum. Şuraya geldim, battım ve sabitledim. Bakın bu şekilde yapabilirsiniz. Hem basit hem de güzel ve gösterişli duran bir model. Lif kenarlarında, battaniye kenarlarında rahatlıkla kullanabileceğimiz çok tatlı bir model. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.